Off-grid yaşama dair hiç bilginiz var mı? Başka bir deyişle tamamen enerji faturalarından bağımsız olarak kendi enerjinizi üretmek nasıl bir his olurdu? Kendi kendine yeten bir hayat yaşamak oldukça mümkün. Elbette bazı zorluklarının olmadığını söylemek yanıltıcı olur. Hadi off-grid yaşamanın faydalarını ve karşılaşabileceğimiz zorlukları ele alalım. Faydalar: Enerji bağımsızlığı. Düşünebiliyor musunuz? Artık elektrik faturasıyla uğraşma derdi tamamen ortadan kalkmış. Kendi enerjinizi üretirken enerji şebekesine herhangi bir bağımlılığınız olmadan yaşamanın özgürlüğünü tadacaksınız. Sürdürülebilirlik, güneş panelleri, rüzgar türbinleri gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmayı hayatınıza dahil ederek çevre dostu bir hayat sürebilirsiniz. Düşük yaşam maliyetleri, başlangıç yatırımı biraz maliyetli olsa da uzun vadede su, elektrik ve gıda masraflarınız sabit kalır veya azalır. Sonuçta zamanla çok daha ekonomik bir yaşam sürme fırsatınız olur. Sağlıklı ve huzurlu bir hayat. Doğayla iç içe yaşamak hem bedensel hem de ruhsal sağlığınıza katkı sağlar. Daha az stres, daha fazla huzur. Ekolojik dengeyi koruma. Karbon ayak izinizi minimalize ederek doğaya zarar vermeden tamamen sürdürülebilir bir yaşam sürebilirsiniz. Zorluklar: Yüksek başlangıç maliyeti. Güneş panelleri, bataryalar, su arıtma sistemleri derken başlangıçta ciddi bir yatırım gerekebilir. Bakım ve teknik bilgi gerekliliği. Sistemlerin düzgün çalışması için teknik bilgiye sahip olmanız gerekir ya da bakımı konusunda bir uzmana başvurmanız gerekecektir. Bazı modern konforlarından vazgeçme zorunluluğu. Şehir hayatına aşina olduğunuz bazı lükslerden vazgeçmek durumunda kalabilirsiniz. Örneğin sürekli, sınırsız internet erişimine sahip olmak her zaman mümkün olmayabilir. Hava koşullarına bağımlılık. Güneşli ve rüzgarlı günlerde enerji üretmek kolaydır ama hava koşullarının olumsuz olduğu günlerde enerji sağlamak sorun teşkil edebilir. Toplumsal bağlantıların azalması. Kırsal bir bölgede yaşamanın sosyal hayatınızın kısıtlanmasına yol açabilir. Eğer yalnız yaşamaktan hoşlanmıyorsanız bu durumu da göz önünde bulundurmanız önemlidir. Sonuç, off-grid yaşam size özgürlük, bağımsızlık ve sürdürülebilirlik sunuyor ama aynı zamanda bazı zorlukları ve başlangıçta yüksek maliyetleri de beraberinde getiriyor. Eğer bu yaşam biçimini tercih etmeyi düşünüyorsanız önceden iyi bir planlama ve bilinçli bir karar verme sürecinden geçmeniz gerekiyor. Peki, sizce off-grid yaşam sizin için uygun olabilir mi? Bu konudaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.